Çabuk gelin. Hoş geldiniz evime. Şurası biraz yandı. Görüyorsunuz. Aa, burada da var. <laughs> Orayı da ben yaktım galiba. Pardon ama. Yemin ediyorum kendimi evli gibi hissediyorum bazen. Bir tek ne eksik? Eşim.
Kırılmış boğazım.
Rezil olma vlogu bu. Gerçekten. Ama bak topluyorum, topluyorum, topluyorum. Bir hafta içerisinde dağılıyor.
Tamam tamam, inandım inandım tamam.
Vallahi dağılıyor ya. Arkadaşlar evimi göremezsiniz, özel mülk. Ay şaka yaptım, çabuk gelin. Hoş geldiniz evime. Evet arkadaşlar. Benden yaklaşık bir yıldır ev vlogu bekliyorsunuz. Bir yıl içerisinde tam 3 tane ev değiştirdim ve bu artık son evim olacak. Kendime söz verdim, böyle düşünüyorum. Her neyse, çok güzel bir şekilde dekore ettim böyle evimi. Mis gibi yaptım. Her yer tertemiz. Neyse birazcık özenin. Evimi göstereyim size. <laughs> Şaka yapıyorum. Zaten ciddiye almıyorsunuzdur. Her neyse arkadaşlar. Yeni evime hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi bakalım ev turumuz başlasın. Şimdi arkadaşlar evi gezmeden önce sizlerle bir şeyler konuşmak istiyorum. Yaklaşık 3 tane, hatta 4-5 tane, diğerlerini saymıyorum şu an. Bir yıl içerisinde 3 tane ev değiştirdim. Kadıköy'de oturuyordum ilk önce. Sonrasında Beylikdüzü'ne taşındım. Beylikdüzü'ne taşınma hikayem şu şekildeydi. Arkadaşlarımla aynı eve çıkmak istedik çünkü orada güzel içerikler çıkarabileceğimizi ve eğleneceğimizi düşündük. Evet, ikinci madde oldu. Eğlenebildik ama güzel içerikler pek de fazla çıkaramadık ve çok fazla uzaktı. Sonrasında ben de böyle daha merkeze yakın bir eve taşınmaya karar verdim ve burayı buldum. Gerçekten şu ana kadar en sevdiğim evim olabilir. Zaten şimdi siz de göreceksiniz, böyle özenle tüm tabloları falan hazırladım. Mutfağım aşırı güzel, yatak odam zaten Barbie odası gibi. <laughs> Kendimi öveyim biraz. Öyle konuşacaklarım bu kadar işte. O zaman arkadaşlar fazla uzatmıyorum. Hadi evi gezelim. Çabuk kalkın, çabuk. <laughs> Şimdi burada bir koltuğum var. Bunu ben Kadıköy'de almıştım arkadaşlar. Şurada bir yanık izi var. <laughs> Çünkü buraya bir arkadaşım kül dökmüş. O yüzden şurası biraz yandı. Görüyorsunuz. Sonra ben de dedim ki bu koltuk... Aa, burada da var. <laughs> Orayı da ben yaktım galiba, pardon ama. Dedim ki koltuklarımı değiştirmeyeyim. Çünkü çok pahalıya almıştım koltuklarımı. <laughs> Değiştirmek istemedim. Çok da sevdiğim için. Dedim şöyle bir şey alayım. Ondan sonra yanık yeri işte bununla kapattım ve bence böyle şeyler koltukta hoş duruyor. Şimdi çok egoist bir insan olarak tabii ki de hemen C harfi olan bir yastık aldım. Gördüğünüz gibi. Sonrasında dedim ki acaba duvarıma neler yapabilirim? Dedim aha işte duvar örtüsü. Bundan yapayım. Sonra bunu yaptım. Sonrasında burada bir de şey var. Burada şey yapıyorum işte, oturuyorum. Çayımı kahvemi falan içiyorum. Bu da mükemmel <laughs> bir Şeyler düştü.
Biraz döktük.
Şimdi burada da şey var işte. Neyini tanıtacağım ki bunda arkadaşlar yani. <laughs> Heh, buraya gelirsek şimdi hemen buraya gelelim. Bunu ben çok almak istiyordum. Annem de bunlardan çok diyordu. Annem şu anda evde yok ama o da sık sık zaten geliyor. Böyle buraya oturuyorum. Videomun editlerini yapıyorum. Çayımı kahvemi içiyorum. Burada bir tane kedim var. Bunu seviyorum falan. Bu arada çok gerçekçi bu. Şöyle dursa mesela bir fotoğraf çeksem gerçek sanarsınız herhalde. Bunu da internetten sipariş etmiştim. Perdelerime gelirsek buraya sadece tül perde asmak istedim. Çünkü kalın perdede hani şey yapsaydım böyle bir kötü durdu sanki. Bir de burada görüyorsunuz ışıklar var. Zaten bunların gece de görüntüsünü çekeceğim. Onları da izleyeceksiniz. Zaten storylerimden falan görmüşsünüzdür büyük ihtimal. Böyle yaptım salonumu. Sonrasında şöyle bir halım var. Burada. Bu kir götüren halı. Öyle derler ya hani büyüklerimiz falan. Evet, şimdi buraya geldik. Burada televizyonum. Biliyorsunuz televizyonumu. Yanına koyduğum süslerim. Ay bunları bir yakın detay çekelim mi? Çok tatlı bunlar. Bunları çok beğenerek aldım arkadaşlar. Sonrasında buraya böyle ayna saati aldım. Bunları, ama bunları değiştirebilirim. Çok da içime sinmediler bunlar. Burada da çiçeklerim var. Burada bunu biliyorsunuz zaten. Kadıköy'de evimde vardı bu. Ah o Kadıköy evim var ya, bir yıl oturdum orada. Ne anılarım var. Bunlar da o evden kalmıştı zaten. Bu çok güzel. Işıltılı bir şey. Çok severim. Yaldızım kör eder. Sonra bu da akşam olsa daha güzel görünürdü de böyle yanan bir şey koydum buraya. Akşam bunların hepsini bir açıyorum. Oh mis, romantik bir hava. Kendimle baş başayım, mükemmel. Sonra burada hediye gelmişti bana bunlar. Çiçeklerim var. Böyle döndürelim. Güzel bakıyorum onlara. Onlar benim canlarım. Hatta öpeyim. Tamam. Şimdi gelin. Heh, burayı göstermedim. Buraya da tablolarımı astım böyle. Şimdi burası çiçek köşesi ya arkadaşlar. Buraya da onlara uygun tablo asayım dedim. Bence güzel oldu. Benim bedava. Sonra burayı hatta sizlerle birlikte yapmıştık. Korona olmuştum biliyorsunuz. Evde kalmıştım uzun bir süre. 2 hafta. Bunları almıştım. Vlogta sizlerle beraber yapmıştım. Görmüştünüz. Böyle aynalar aldım. Tablolar aldım. Görmemiş olanlarınız için bir daha göstereyim. Köşem de çok güzel. Canım köşem. Burada bu kadar gösterilecek şeyler. Sonrasında böyle bir yemek masam var. Ama bunu değiştireceğim. Değiştirmeyi düşünüyorum çünkü böyle sanki daha da güzel, böyle misafire uygun yemek masası alabilirim. Yemin ediyorum kendimi evli gibi hissediyorum bazen. Yani evli, hani evliler böyle evini kurar, bir şeyler yapar falan. Öyleyim. Bir tek ne eksik? Eşim.
Kırılmış boğazım.
Ama o da siz oluyorsunuz.
Evet. Şimdi arkadaşlar salonumuzun gezisi bitti. Bu kadardı. Şimdi mutfağı alayım size. Gelin. Mutfağım çok güzel. <laughs> Buyurun arkadaşlar. Geldik mutfağıma. Burada buzdolabım var. İlk önce kapıdan girince buzdolabım beni karşıladı. Çok seviyorum onu. Ama yemek yememem lazım artık çünkü diyetteyim. Çok kilo verdim bu arada. Burada bir dolap var. Bunun içinde neler var size göstermek istemiyorum. <laughs> Ama açarsam olmaz ki. Bir bakayım.
Ama açman lazım.
Yok, burada hep benim şeyler var. Böyle kullanmadığım şeylerin ütü falan koymuş mesela annem buraya. Dolaplarım çok büyük olduğu için her şeyi rahat rahat böyle koyabiliyorum. Burada ne var? İlk önce ben bir bakayım. Burada da çöp poşetlerim, biriktirdiğim fişlerim. Sonra ne var burada? Ampuller falan. Bu mesela bu nereden geldi? Ne ki bu? Ha, bir hediyedir büyük ihtimal. Çiçek gelmişti galiba yine. Odur yani. <laughs> Orada bir şey gördüm. İnşallah siz görmemişsinizdir. Burada bulaşık makinem. Bulaşıklarımı yıkıyor. Bana çok yardımcı oluyor kendileri. Bir de bunu göstermeyi unuttum. Bu da fırınım. Şimdi fırın mıydı bu? Bu fırın mıydı bu arada?
Evet, fırın.
<laughs> Burayı da arka kamera. <laughs> Onu bile bilmiyorum. Arkadaşlar bu da fırınım. Burada görüyorsunuz. Şimdi bu eve ben ilk defa oturdum. Yani her şeyi tamamen ben kullanmış oluyorum. İkinci el falan değil ev. Direkt ben oturdum. Her şeyi böyle mis gibi kullanıyorum. Buraya gelecek olursak burada böyle peçetelik, işte ne o kağıt bir şeyleri koymak için. <laughs> Onları bilmiyorum. Sonra burada bulaşıklarımı falan yıkıyorum bazen. Musluk. Sonra bunda suyumu ısıtıyorum. Sabahları çay kahvemi yapıyorum. Buralara bakalım bir. Bir sürü tabaklarım var. Sanki çok fazla misafir geliyormuş gibi bunları tamamen derledim, topladım. Böyle bir ev yaptım. Ay bir de burayı göstermeyi unuttum. Burada da yeni almış olduğum çay bardaklarım. Sonra kahve fincanlarım. Misafir geldiği zaman kahve yapacağım. Sonra fal bakacağız. Nasıl güzel fikir. <laughs> Burada da cam bardaklar. Lütfen lütfen cam bardak olsun lütfen. Alın üstümden <laughs> lütfen. Bu kadar yeter. Burada ne var? Burada da hiç yemediğim şeyler var. Mesela mantı yemiyorum falan. Bunlar öylece duruyor burada. Annem koymuştur bunları. Sonra bu da bana hediye gelmişti galiba. Yine böyle bir şey var. Ama bunları da asla kullanmıyorum. Tamamen dekor amaçlı, böyle güzel dursun amacıyla koyduğum bir şey. Burada kırmızı bardaklarım var ve bardaklık. Sonra burada yemek pişiriyorum. Bunu kullanmıyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Çok yemek yapmadığım için evde. Ceren'in mutfakta yayınlarımda yemek yapıyormuş gibi görünüyorum ama biliyorsunuz siz de yapamadığımı. Burada böyle işte bunların yarısı şeyde, bulaşık makinesinde arkadaşlar şu an. Bıçaklar, çatallar falan filan. Buralarda ne var hiç göstermeyeyim ben size. Sadece şurayı açabilirim hadi size özel. Ne varmış burada mesela? Bal, tuz, karabiber, acı biber, kahveler. Bir sürü bir şeyler. Ay burası kirlenmiş.
Çok temiz bir insanımdır. Sonrasında geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Ha, ben size manzaramı gösterdim mi bu arada? Vadi manzaralı. Evet, gördünüz manzaramı, çok güzel. Vadi manzaralı. Buradan mesela Galatasaray Stadyumu falan var. Burada böyle maç izliyorum. İzleyebildiğim kadar seslerini falan duyuyorum. Ondan sonracığıma burada bir çiçek tarzı bir şey yapay. Sonra buraya bir tane masa alayım dedim. Çünkü mutfakta hani bir şeyler yiyip içmek direkt hani buraya koymak daha mantıklı oluyor. Bunun üstünde de bu şekilde dekor amaçlı yine bir şeyler koydum. Böyle masam var. Burada da yemek falan yiyorum. Bunları da vlogta sizlerle birlikte yapmıştık. Böyle bir şeyler sipariş ettim internetten. Bunları da buraya astım. Bu da güzel oldu bence. Nasıl, mutfağım güzel mi? Evet. Beğendiyseniz beğen butonuna kesinlikle tıklayın ve yorum yapın. Ve bir de bir şey söyleyeceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin. En çok hangi odamı beğendiyseniz ya da salonumu veya mutfağımı. Hangi odamı beğendiyseniz onu yorumlara yazmanızı istiyorum. Ve benim fikrim bence yatak odasını beğeneceksiniz. Hadi o zaman diğer odalara geçelim. Evet, gelin arkadaşlar. Şimdi burayı böyle, <laughs> burası birazcık dağınık gibi görünüyor ama makyaj odası gibi bir şey yapmak istedim buraya. Bu şekilde takılarımı buraya koydum. Sonrasında burada bir tane aynam var. Bunun ışığını açtığım zaman burada çok güzel fotoğraf, video falan çekebiliyorum. Zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimal bu aynaları falan. Bir sürü <laughs> makyaj fırçam var. Deli gibi makyaj fırçası almışım. Burada böyle yaldızım kör eder <laughs> temsilli bir dekor. Saç spreyi. Sonrasında bu bana daha İstanbul'a ilk taşındığım evimde hediye gelmişti. Burada Ceren Yaldız her gün daha güzel, her gün daha güzeli ben yazdırmıştım. O zamanlar bir nasıl hisli bir insansam. Burada ben şimdi Şubat 6 2002'de doğdum ya. Diğer vlogta da söylemiştim galiba bunu ama olsun. Yeni izleyiciler vardır belki. Bursa'da 2002'de Şubat 6'da gökyüzü böyleymiş. Böyle bu da. Buraya tablolarımı astım. Sonrasında internetten şu şekilde ışıklar sipariş ettim. Bunlar her renk böyle yanabiliyor falan. Bunları videolarda kullanırım dedim. Bu çekmeceleri hiç açmaya gerek yok ama birincisini göstereyim. Birazcık dağınık, kusura bakmayın. Çünkü burayı toplamak gerçekten mümkün bile değil. Sürekli dağılıyor çünkü. Burada kullanmadığım kolyelerim falan var. Onları koydum, daha açmamış olduğum. Sonra işte şöyle kafama taktığım şeyleri biliyorsunuz. Onların yarısını buraya koydum. Kameranın şarj aletleri falan var. Ha bir de bir sürü gözlüklerim var. Deli gibi ama hiçbirini takmıyorum. <laughs> Zaman zaman takıyorum. Maskelerimi koymuşum falan filan. Evet, şimdi buraya geldik. Kapan. Burada bir tane prenses tacı. Sonrasında sizin bana hediye etmiş olduğunuz küreler, kar küreleri. Burada da ışıklı bir şey. Bunu hatta yakayım bir görün. Ben bunları tabii gece yakacağım, daha güzel görünecek de. Bu şekilde bu da. Bunu da buraya koyduk. Sonra yine buraya takılarımı astım. Burada böyle kafama taktığım tokalarım var. Buraya koydum. Sonra yine sizin hediye etmiş olduğunuz kar küreleri ve hiçbirini atmadım tabii ki de arkadaşlar. Asla Atmam. Sonra burada minik bebişlerim var. Bunları çok seviyorum. 3 tane var bunlardan. Sonrasında burada makyajlarım. Hatta ben de şöyle geleyim. Burada makyajlarım var. Makyajlarımı sığmadığı için makyaj çantamı yarısını buraya koydum. Burada Victoria'dan almış olduğum işte ufak makyaj çantaları var. Burada da rujlarım var ve burada da büyük fırçalarım var. Bunları bardağa koydum. Çünkü koyabilecek bir şey bulamadım. Satın da almak istemedim. Uğraşamadım onunla. Evet, şimdi buraya yine bunu siz hediye etmiştiniz. Aslında bu oda sizin hediyelerinizle dolu. Bu fotoğrafları sizler göndermiştiniz. Sonrasında ben Bursa'dan bunu getirmiştim. Yaysi ile ikimizi tabii ki de buraya koydum. Songüş ablamla buraya koydum fotoğrafımızı. Kutularıma geçiyorum. Bu kutuların içinde ne var derseniz, bunda takılar, bunda takılar, bunda takılar, bunda takılar, bunda makyaj eşyaları falan. Hepsi bunların takı ve makyaj eşyası dolu aslında. Hepsini teker teker açıp göstermeyeyim şimdi. Çok uzun olur çünkü artık vlog. Burada ödülüm var TikTok'tan. 2020 ödülüm bu. TikTok Türkiye 2020 en popüler içerik üreticisi. Onda da TikTok Türkiye 2019 en popüler içerik üreticisi. 2021 nerede şimdi bunun? He, bir sorun falan olmuştu. Her neyse. Zaten 2021'de de bu ödülü aldım gördüğünüz gibi. Bir de bunun bir hikayesi var, anlatmak istiyorum size. Ben şimdi diğer evime taşınırken, yani hani villaya taşınmıştım ya. Burası bunun kırıldı. Ben de bunu uhuyla falan yapıştırmaya çalıştım. O yüzden uhular buradan aktı falan, ödülüm mahvoldu. Ama yine de ne yapayım, anısı var diye böyle koyuyorum. Burada yine sizin hediye... Yok, bunu kim hediye etmişti? Bunu bana Mehmet hediye etmişti o zamanlar. Bunu koydum buraya. Oha, bununla bu çok uyuyor bu arada. Buraya da böyle çok anlamlı olan bir fotoğrafımı koydum. Bu fotoğraf benim için anlamlı biraz. Biliyorsunuzdur zaten. Sonra Ali ve Batuş'la olan fotoğrafım ve Yaysi ile olan fotoğrafım. Buraya geçelim. Bunları da siz hediye etmiştiniz. Sonrasında evet, burada bir kulaklığım var. Bunu videolarımda zaten bol bol gördünüz. Burada da kulaklığım var. Burada bir yastık var. Buraya geçersek burada <laughs> bunları hep yayında kullanmıştım. Oyuncak helikopter, oyuncak araba, sonrasında kameralarım. Böyle. Bu kamera bayağı eski yalnız. Bunun çok anısı var arkadaşlar. Buraya da oyuncak bebeklerimi koymak istedim. Ben çok seviyorum biliyorsunuz. Bu Stella. Bunun adı yok. Bunun da adı yok. Bunun adını bilmiyorum. <laughs> Stella'dan başka hiçbirinin adı yok. Bu da çizgi film karakteri. Bu da Elsa. Evet, ikisinin adını biliyormuşum. Burada da Songüş ablamın hediye ettiği küçük bir çanta. Bunu da buraya koydum. Sonrasında burada sihir kutusu gibi bir şey almıştım. Buradan bir şapka çıktı. Ama onları asla çözemedim. Bunları da buraya koydum. Oyunlar falan var işte. Yine burada bir kutu var. Bunun içinde de yine takılar vardır büyük ihtimal. Ha, burada da patenlerim var. Paten sürmeyi öğreneceğim arkadaşlar. Hala öğrenemedim. Onlara o kadar para verdim. Öğrenmek zorundayım artık. Yapacak bir şey yok. Hem güzel videolar gelir. Evet, şimdi buraya geçersek burada da sizin hediye etmiş olduğunuz fotoğraflarım var. Çok egoist bir insan olduğum buradan belli oluyor. Her yer benle dolu arkadaşlar. Burada da benim bir tane minnoşum çizmişti bunu. Bana bunu gönderdi. Bunu da buraya koydum. Bu benim. Bu da Merkür.
Böyle. <laughs> Sonrasında burada CYFC yazan ışıklı bir şey var ama bunun pili yok. CYFC yazıyor gördüğünüz gibi. Sonra burada bir tane oyuncak köpek koydum. Normal o orada dursun diye atmaya kıyamadım onu. Veya başka kuzenime falan vermeye kıyamadım onu. Ondan sonra burada ojelerim, ojelerim. Öyle. Burası oje şeysi. Sadece bu kadar. Ojelerim, ojelerim, ojelerim. Evet, başka ne var? Işık, tripod. Tanıştırayım. Tripod, ışık, şey falan. Aa, halım. Halım. Çok güzel. Bu odaya uygun aldım bunu arkadaşlar. Bu odaya uygun almıştım bunu. Öyle. Sonra burada da bunu ben şeyde almıştım. Diğer evde almıştım, villada. Atmaya kıyamadım. Yine üzerine bir şeyler koyarım dedim. Gördüğünüz gibi zaten telefonlarım falan var. Kırık telefonuma bir bakar mısınız? Telefonu mahvetmişim ya. Bu benim böyle ilk fenomen olmaya başladığım zamanlar kullandığım telefonum. Kılıfı bile aynı. Duygularım darmadağın, anlayamazsın. <laughs> Bilgisayarım. Ayıcığım. Sonra valizlerim sanki var ya şey gibi büyük bir aile yaşıyor gibi evde. 1, 2, 3 bir sürü valiz var. Bunun arkasında da var bir tane büyük büyük. İşte ben böyle bir yere giderken çok kıyafet falan götürdüğüm için yanımda. Bu dolabı yeni aldım. Çünkü kıyafetlerim sığmadı. Çok fazla kıyafetim var. Şimdi giyinme odama da götüreceğim sizi. Bunu da buraya koyayım dedim. Çünkü kıyafetlerimi falan içine koydum. Ya katlıyorum katlıyorum dağılıyor yine yani. Montlarımı falan koydum. Ah, bu montumu hiç giyemedim. Bunu bir videoda almıştım arkadaşlar. Giyeceğim bunu bu kış. Kırmızı çok güzel. Oyuncaklarım, aynalarım var üstümde. Evet, şimdi bu kitaplığa geçersek. Burada çantalarım var. Çantalığım da var gerçi ama çantalarım sığmadığı için bunun üstüne koyayım dedim. Bence kötü de durmadı. Burada kitaplarım var. Dergilerim, kitaplarım, defterlerim var yine. iPhone <laughs> kutularım var. Sonra yine kitaplarım var. Ayda'nın bana yapmış olduğu hediyeler var. Burada Aycer yazıyor. Böyle. Bunları kullanmaya kıyamıyorum. Çok tatlılar. Ayda bana bunu yapmış arkadaşlar. Manyak. <laughs> Vallahi bunu yapmış. Ne bu, bilenler yoruma yazsa ya. Şöyle bir şey. Güzel durduğu için aslında videolarda kullanılmaz mı bu? Ne bu arkadaşlar? Kalpli falan.
Muşta.
Evet. Ayda var ya, sen fenasın. Sonra geçenlerde bir tane YouTube videosuna konuk olmuştum. Bana bunu hediye ettiler. Burada makyajlar var. Böyle. Evet, bunu da kapattık. Sonrasında burada kutular falan. Burada da duman makinem var. Biliyorsunuz bunu sizlerle birlikte yayında açmıştık zaten. Sonra peruklarımı koyacak bir yer bulamadığım için bunun içine koydum. <laughs> Bence bu da olur. Onları da buraya koydum. O zaman bu odamız da bitti. Zaten buraları da gördünüz. Çantalar falan var işte. Ha, bir de tartım var.
Ki çok şirin.
Ama pili yok.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim diğer odaya. <laughs> Evet arkadaşlar, burası da koridorum. Buraya göre böyle bir halı aldım. Çok güzel bence bu halım da. Şimdi burada da giyinme odam var. Evet. Hoş geldiniz giyinme odama. Buraya siyah elbiselerimi astım. Sonra burayı yine ışıklardan astım. Her yeri ışıkla doldurdum. Böyle gerçekten her yer gece ışıl ışıl yanıyor. Işıl ışıl her yer, her yer sanki, gerisini söylemem. <laughs> Sonra burada bir tane ayakkabı kutum var. Bu şekilde. Evet.
Bunu da bu tarafa koyuyorum. Sonra aslında burada gezdirebileceğim çok da şey yok size. <laughs> Açsam şu anda takipten çıkarsınız beni. Açayım mı, deneyelim mi?
Unfollow.
<laughs> Arkadaşlar ne yapayım ya, tamam burası düzgün de çok fazla kıyafetim olduğu için şey yaptım yani, üst üste koymak zorunda kaldım. Burada eteklerim falan var. Bunların hepsi etek bu arada. Doğru görüyorsunuz. Bir tek araya karışmış kot pantolon var burada. Bunların hepsi etek. Neden bu kadar çok etek giyiyorum diye soruyordunuz. Alın işte. Bakın şu an etek yok bu arada. Hep sizin yüzünüzden. <laughs> Şu anda rezil oldum. Bu ev vlogu falan değil. Rezil olma vlogu bu. Gerçekten. Şunlara bakın. Ama bak topluyorum, topluyorum, topluyorum. Bir hafta içerisinde dağılıyor.
Tamam tamam, inandım inandım tamam.
Vallahi dağılıyor ya. Böyle koydum işte bunları. Bulduğumu giyiyorum artık. Bazen bulamıyorum kıyafetlerimi, çıldırıyorum falan. Sonrasında bu da Kadıköy'deki evimden kalmıştı zaten. Onu takayım dedim. Sonra burada bir tane oturmak için sandalyem var da burada çok makyaj falan yapıp hani şey yapmıyorum. Oturmuyorum. Burada vakit çok geçirmiyorum. Burada da makyaj masam var yine ama burayı doldurmadım henüz. Çünkü hani diğer odada görmüş olduğunuz kutular var ya, onların içerisinden teker teker takıları falan, makyajları çıkartıp buraya koymak lazım. Onun için daha üşendim. Buraya da bir tane duvar örtüsü yine.
Çok şıkmış.
Evet, bu çok güzel ya. Ben buna bayılıyorum. Odamdaydı. Diğer evdeyken buraya asayım dedim. Çünkü bu odaya uydu böyle. Yani bu dolabın içini göstereyim mi? Emin misiniz arkadaşlar? <laughs> Emin misiniz? Gerçekten siz şok, siz iptal. Ama ne yapabilirim? Zaten içeride duruyorlar. Dağınık olsa ne olur ki? Hayır, toplayacağım yine bir haftaya dağılacak. Toplayacağım bir haftaya dağılacak falan, uğraşamam.
Ne kadar çok kıyafetiniz var.
Çok fazla. Gerçekten her gün kıyafet alıyorum desem yeridir. Her gün. Bunu da kapatalım. Diğerini de görmek ister misiniz arkadaşlar?
Hı hı.
<laughs> Gelin bakalım. En azından bunlar düzgün duruyor. Çünkü bunların hepsini astım. En düzgün yer şu an burası olabilir. Burada da böyle kıyafetlerim var. Evet, böyle. Bir sürü kıyafetim var ya. Bir de eve taşınırken hani şey yaptım. İhtiyacı olanlara falan da bir yarısını falan göndermiştim. Öyle. Hadi diğer odaya. Arkadaşlar, Barbie odama hoş geldiniz. Ben bu odamı Barbie odası diye tanımlıyorum. Çünkü her yer pembe. Pembe yaptım konseptini. Şimdi ilk olarak burada bir aynam var. Bu aynayı çok eskilerden beri zaten kullanıyordum. Buraya koymak istedim. Buraya çok boş kaldığı için bir tane duvar örtüsü yapmak istedim yine. Her yer duvar örtüleriyle kaplı ama bence çok güzel duruyor. Sonra buraya oyuncaklarımı koydum. Böyle. Çok tatlı. Bunlarda anlatılacak bir şey yok, biliyorsunuz zaten bu ayıcıklarımı. Ondan sonra buraya bir tane kalpli pembe halı aldım. Çünkü odanın konsepti pembe. Mükemmel. Yine burada böyle bir perdem var. Sonrasında buraya gelirsek, burada da bir tane <laughs> duvar örtüsü var. Böyle çok tatlı. Bu da pembe. Bunu çok beğeniyorum. Böyle şeyler var burada. Bunların nesini tanıtabilirim bilmiyorum.
O yüzden geçiyorum.
Yatak örtün çok şık.
<laughs> Ondan sonra tabii ki de şimdi onları tanıtacağım.
C'ye.
C'ye. Sonra buraya pembe bir tane battaniye aldım. Şimdi demeyin sakın Ceren yatağını bile toplamamış diye. Ben bir kere Tumblr odalarında falan görüyorum, Tumblr'dan videolar, fotoğraflar izlediğimde. Hep böyle mesela dağınık bırakıyorlar battaniye alıp. Her neyse kalkalım. Ondan sonra burada böyle bir yatağım var. Ya bu yatağı ben alırken ölçülerine, boyutuna bakmamıştım. Bu bayağı iki kişilik yatağın da büyüğü. Şu an bayağı büyük bir yatak. Rahat rahat uyuyorum işte burada. Sonra burada benim bir fotoğrafım var. Ama beni mavi gözlü yapmışlar. Anlamadım. Bu bana hediye geldi. Sonra bir baktım, lan dedim bu ben miyim? Evet bu benim fotoğrafım ama neden mavi gözlüyüm yani? Sonra bu arada kahverengi gözlerimi seviyorum. Mavi lens falan takmıyorum. Sonrasında burada CY yine egoistliğimi konuşturarak yatağımın <laughs> başına CY harflerini yapıştırdım. Burada da pembe tablolarım var yine. Evet, buraya gelirsek buraya pembe kıyafetlerimi astım. Çok güzel görünüyor şu an. Bu tarafta da böyle kırmızı, yeşil ve mavi kıyafetlerim var ama bunlar da kötü durmuyor bence. Böyle bir şey yaptım. Halım da pembe. Her şeyim pembe. Burada bir aynam var.
Aa, bu influencer aynası.
Evet. Bunu sipariş ettim arkadaşlar. Yani dedim ki ne kadar güzel video falan çekilir burada, hemen sipariş edeyim. Böyle bir aynam var. Sonra buraya ışıklar yine astım. Yıldızlar. Bunlar da gece zaten görüntüsünü göreceksiniz. Sonrasında buraya da bir tane Noel Baba koydum. Burada da yine ışıklarım var. Burada da onun yavrusu kardan adam. Bu kadardı o da. Ha bir de burada pembe ayıcık. Burada pembe bir kelebek tablosu. <laughs> Sonra buraya kedi astım. Gelin şimdi hiç banyolarımı göstermedim ya. Buradaki banyomu göstereyim sizlere. Çok ses yaptı bu arkadaşlar. Rahatsız olur musunuz?
Sorun
Hiç sıkıntı yok. Burayı açalım. Burada parfümlerim var. Burada takılarım var. Yine burada parfümler. Burası bu kadar. Burayı açarsak farlarımı koyabilecek bir yer bulamamıştım. Buraya koymak istedim arkadaşlar. Burada da farlarım, işte cilt makyajım için pudralarım falan. O şekilde şeyler var. Burada da duşakabin. Bu kadar burası.
Ceren Yaldız, hadi bakalım. Aa, bunu göstermedin. Bu ne?
Bu mu?
Evet.
Bu bir ayıcık. Çok tatlı.
Ayıcık. İsmi var mı?
İsmi yok, onlar koysun. İsmini siz koyun arkadaşlar bunu.
Tamam. Yorumlarda isim istiyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, ev vlogumuz bu kadardı. Umarım evimi beğenmişsinizdir. Hepinizi kocaman öpüyorum. Yorumlarda buluşalım, tamam mı? Hadi öptüm, öpüldünüz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.